Hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Mükemmeldi, çok güzeldi, çok beğendik.
Sayın Valim, firma temsilcilerimiz.
İnşallah böyle
Hoş geldiniz.
muhteşem bir destinasyon. Hep emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Valla beğendi, beğendiniz mi?
Muhteşem, güzel.
Sizler sayesinde gerçekleşti.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Sayın Valim, Ya Yasemin Hanım.
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, istiyorsanız temsilden grupla bir fotoğraf çekilebiliriz.
Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk vilayetindesiniz, Zonguldak'tasınız, Karaelmas diyarındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Esasında bu hat Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yapılan demiryolu hatlarından bir tanesi. iki bin on yılına kadar, Ankara'ya kadar yolcu taşımacılığına devam etti. Şimdi Karabük-Zonguldak arası yolcu taşımacılığı yapılmakta. Banliyö seferleri yapılmakta. Ama yük taşımacılığında Türkiye'nin en fazla yükünün taşındığı hattır. Tabii Ankara Bozkır'dan çıkıyorsunuz. Çankırı, Kalecik, Çankırı, Karadeniz'e giriyorsunuz. Birkaç iklim görüyorsunuz. Ve Türkiye'nin en harika ormanlarından geçiyorsunuz, tepelerinden, dağlarından. Ve denize geliyorsunuz, Karadeniz'e geliyorsunuz. Müthiş bir güzellik, müthiş bir e, tabiat, müthiş bir kültürel varlık. E, bugüne kadar iki tanıtım seferi yapılmıştı. Bugün gerçek sefer, siz e, seyahat edenler, çok kıymetli e, yolcular, misafirlerimiz sayesinde gerçekleşmiş oldu. İlgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. sekiz sefer karşılıklı dört geliş dört gidiş olarak planlandı. Ankara'dan e, çıktınız e, dokuzu yirmi geçe. E, bugün
Düşlerimde sen varken özlemim bıraktı beni.
Açtım aramı. En güzel ya.